Lanet olsun. Bazen bizim muhitten kurtulmanın tek yolu sanki hiç doğmamış olmak gibi geliyor. Florida'da hayat nasıl lan?
Vallahi bildiğin gibi abi ya. Her yer Yahudi.
Yani Sayın Mahmut Ölmez, hiçbir şey bilmezsek burada Yahudi düşman olarak damgalanacağız. Yani biliyorsun Hazreti Muhammed de Yahudiydi.
Şimdi müsaadenle kalkıp... E...
Telefonu kapatmak için bir sebep bulman lazım. Gitmeden sana bir soru sorsam. He?
Sinirlerimi tepeme çıkardığın takdirde kapatacağımı bildiğin sürece eyvallah.
Ayıpsın hocam ya. Mahmut'cum, Ulucanlar cezaevi nereye, Miami nereye? Hapishane müdürünü arayabilirdin, avukatım aracılığıyla iletişime geçebilirdin yani.
Ulan niye geldiğimi mi soruyorsun? Yani yüz yüze konuşulacak bir olay gibi geldi bana.
Gerçekten tek sebep bu muydu? Yani bunca yıldan sonra tek sebep bu. Öyle mi yani? Allah.
Yani olan bitene rağmen duygusallaşmadan konuşacak olursam, geçmişten aklıma takılan bir olay yok değil.
Pavyoncuyla çay içtik.
Aynen öyle lan.
Bilirsin ne kadar görmek isterdim, beyazlar içinde seni öylece.